yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi, Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Şeytan Taşlamak ve Beyt'i Tavaf Üzerine. Yıkmakla mükelleflerin yıkıcılık yaptığı günlerde, yapmakla mükelleflerin yıkıcıların tahribatıyla uğraştığını görmek zannederim bir tek beni üzmüyordu. Sahi biz ne zamandan beridir hakikaten muhatap alınmayı hak etmeyenlerin tevziratına laf yetiştiriciler olduk. Şöyle bir teşehhüd miktarı oturup düşününce zannederim sizler de hak vereceksinizdir. Kendimizden hareketle anlatacak binlerce meselemiz var. Kim olduğumuzu, nasıl bir insan olduğumuzu, muhayyilemizi, mefkuremizi unuttuğumuz demde, bir de işi gücü bıraktık yöntemini onların belirlediği bir kavgayı sürdürüyoruz. Can acıtıcı şey doğrusu. Baktım olacak gibi değil. Twitter'ı onlara ve onlarla birlikte orada olmak isteyenlere terk ettim. Girmiyorum, okumuyorum, bakmıyorum. Serkan Fıçıcı müsaade etse külliyen kapatacağım hesabımı. Köşe yazımı yazıyorum ve karşımda güneş gurub ediyor. Tek başına bir kuş boğazın üzerinden uçuyor, kimi balık tutuyor, kimi öfkeyle kornaya basıyor. Yolda yürürken Beykoz'un esnafıyla selamlaşıyoruz. Kabristanın yanından geçerken Fatiha okuyorum. Yorulunca kahve içiyorum, dinlenince işe güce koyuluyorum. Hasılı kelam bir hayat yaşanıyor çevremde ve ben de hakiki bir hayatı yaşıyorum. Tanrıcılık oynayanların yarattıklarını vehmettiği sanal dünyalarını bir parçada tevhide münafi bulduğum için terk etmek istiyorum. Yararını değil zararını gördüm. Alemim sürekli bulandı şununla bununla meşgul oldukça. Görgüsüzün görgüsüzlüğüne, terbiyesizin terbiyesizliğine, zalimin zulmüne, kafirin küfrüne bir şeyler söylemekten, kendi söylememiz gerekenleri söyleyemediğimizi fark ettim. Sürekli birilerine bir şeyler söylerken görenler bizi kendilerince haklı olarak şuna da bir şey söylesene dediler. Sanki birilerine bir şeyler söyleyici başıyım. Ne ayıp şey. Elbette birilerine de bir şeyler söylenir hıyni hacette. İnsanın gayreti diniyesi, gayreti milliyesi onu rahat bırakmaz. Bazen bir tenhada gıyabında söver birilerine, bazen meydanlık yerde haddinin ne olduğunu hatırlatma gayretine girişir. Buna hiç itirazım yok. Fakat bu kişinin kendisiyle kendiliğiyle alakalı müspet şeyleri yaptıktan sonra arta kalan zamanda yapacağı bir şeydir. Bir baktım ki ben bize ait anlatılması gereken şeylerin ekserisini anlatamaz, konuşulacak şeylerin ekserisini konuşamaz hale gelmişim. Şeytan taşlamaktan beyti tavaf edemez derekeye inmişim. Sahi bu kadar pisliğin olduğu ve pisliğin ayağımıza kadar getirildiği bir dünyada birilerine laf yetiştirmek istedikten sonra konu bulmakta zorlanacak mıyız ki? Zaten var. Derdimiz her geçen gün göremez olduğumuz, kör topal bir şekilde yaşamasına hizmet etmeye çalıştığımız bize ait şeylerin tahsini olmalı.
Sizin anlayacağınız ben bugüne kadarki halimden hiç razı ve memnun değilim. Bundan sonra başka şeyler yazmak, başka şeylerden bahsetmek, güzeli konu etmek niyetindeyim. Politik olarak da böyle yapacağım, sosyal, kültürel olarak da. Münkirle cenk edenlere ise hürmetim büyük. O da bir vazifedir, yapanlara selam olsun. Velakin bendeniz en azından bir süre türedi siyasetçilerin hırslarından, falancanın irtikabından, filancanın kırdığı pottan değil, idealizmden bahsedeceğim. Gün gelir, zaruret hasıl olur, diğerini de yaparız. Vesselam.